Merhaba, ben İlknur Irmak. Yaşam dönemleri ve uyum sorunları dersi için yaşlılık döneminde hafıza ve öğrenme ile ilgili problemlerden bahsedeceğim. Yaşlılık, yaşam konusunda kayıpların ve çöküşün görüldüğü bir dönem olarak bilinmektedir. Yaşam sürecinin geç dönemindeki gelişmenin devamını ve bireydeki değişimleri ifade etmektedir. Aynı zamanda kayıpların yaşandığı bu dönemde bilişsel açıdan da değişimler gözlenmektedir. Bireyde 18-20 yaşına kadar beyin hücrelerinin sayısı artmaktadır. Beyin hacimsel olarak büyür ve de var olan beyin hücreleri kullanılarak hücreler arası bağlantılar artar. Yaşlılık döneminde ise kullanılan hücre sayısı azalmaya başlamaktadır. Bu nedenle beyinde kullan ya da kaybet ilkesi benimsenmektedir. Bu ilkeye göre bilişsel faaliyet örüntülerindeki değişimler bilişsel becerilerin kullanılmamasından kaynaklıdır. Yani insan bilişsel becerilerini kullanarak bilgileri beyninde tutabilir. Diğer türlü beyin eski bilişsel örüntüleri silerek yenilerini kaydetmeye başlar. Bu olguya ise unutma ismi verilmektedir. Bir araştırmada 75 ve 88 yaş arası 488 kişi ortalama 5 yıl boyunca değerlendirilmiştir. Araştırmanın başlangıcında yaşlı yetişkinlerin okuma, yazma, bulmaca çözme gibi etkinliklere ne sıklıkla katıldıkları belirlenmiştir. Daha sonra 5 yıl boyunca bellek kaybının hızlandığı noktalar ölçülmüştür. Elde edilen bulgulara göre etkinliklere katılan yaşlıların hızlı bellek kaybının başlangıcı 18 yıl ertelenmiştir. Bellek. Yaşlılıkta karşılaşılan sorunlardan biri de belleğin gerilemesine bağlı olarak elde edilen bilgilerin saklanması ve hatırlanmasında yaşanan güçlük ve önceden kazanılan ya da biriktirilen bilgilerin yitirilmesidir. Her türlü fiziksel ya da zihinsel faaliyet beyinde yeni ağlar oluşturmaktadır. Ancak yaşlılık ilerledikçe hafızanın zayıflamasından söz edilmektedir. Bunun sebebi ise yaşlılıkla birlikte beyindeki sinir ağları azalır, beynin hacmi küçülür, algılamada, simgeleri depolayıp saklamada, yenileriyle birleştirmede ve gerektiğinde hatırlama konusunda bir zafiyet ortaya çıkmaktadır. İleri yaştaki bireylerde bellek araştırmaları sıklıkla yapılmaktadır. Bellek yaşlandıkça değişir. Ancak belleğin bütün boyutları yaşla birlikte aynı şekilde değişmez. Bellek ve yaşlanmanın çalışılan temel boyutları ise epizodik bellek, anlamsal bellek, açık ve örtük bellek ve ileriye dönük bellektir.
Anısal epizodik bellek, yaşam olaylarının nerede ve ne zaman olduğu bilgisinin korunmasıdır. Bireylerin hatıralarını, anılarını içerir. Örneğin kişinin çocuğunun doğduğu günü hatırlaması epizodik belleğe açıklık getirecektir. Yaşlılar eski olayları yakın zamanda ortaya çıkan olaylara göre daha iyi hatırladıklarını düşünmektedirler. Genellikle çok eski bir anıyı uzun uzadıya anlatabilirler. Fakat dün ne yaptıklarını hatırlamazlar. Ancak araştırmalara göre bu bildirimlerin tam tersi ortaya koyulmuştur. Yaşlılarda bellek ne kadar yaşlı ise anılar o kadar az doğrulukta hatırlanmaktadır. Anlamsal semantik bellek. Anlamsal bellek, insanın dünya hakkındaki bilgilerini içermektedir. Kişinin hayatı boyunca öğrendiği dünya hakkındaki gerçeklerin, fikirlerin, anlamların ve kavramların yapılandırılmış kaydı ve bu bilgiyi isteyerek hatırlama kapasitesidir. Yani uzun süreli insan hafızasının bir parçasıdır. Anlamsal bellek yaşla birlikte azalmakta mıdır? Yaşlılar anlamsal bilgiyi hatırlayabilir. Ancak bu hatırlama süreci uzun sürmektedir. Yaşlılık döneminde anlamsal belleğin birçok boyutu iyi bir şekilde korunmaktadır. Yaşlılık döneminin ortak hafıza problemi dilimin ucunda fenomenidir. Bu fenomenle birlikte birey bir bilgiyi hatırlayabileceğine dair hislere kapılır ancak hatırlayamaz. Açık ve örtük bellek. Açık bellek daha önceden edinilmiş bilginin bilinçli ve istemli olarak geri getirilmesini sağlayan hatırlama ve tanıma işlevleriyle ilgili bellektir. Örtük bellek ise daha önceden alışkanlıklar, duygusal tepkiler, rutin işlemler ve çeşitli duyumlar aracılığıyla edinilmiş bilgileri bilinç ve istem dışı geri getirmekten sorumlu bellektir. Açık ve örtük bellek yaşlanma açısından karşılaştırıldığında örtük bellek daha az olumsuz etkilenmektedir. Yani örtük bellekte azalma olmamaktadır. Bir davranış öğrenilmeye başlandığında otomatikleşir ve rutin hale gelir. Dolayısıyla gereksinim duyulduğunda bu davranış kolaylıkla hatırlanabilir. Ancak açık bellek için aynı durum söz konusu değildir. Bir örnek verecek olursak araba kullanmayı verebiliriz. Yaşlı bireyin algısal hızı araba kullanırken yavaş olacaktır. Ancak nasıl araba kullandığını hatırlayacaktır.
İleriye dönük bellek. İlaçlarını almayı hatırlamak gibi gelecekte yapılacak davranışları hatırlamayı içermektedir. Bazı araştırmacılar yaşla birlikte ileriye dönük bellekte azalma olduğunu bildirmektedir. Ancak çok sayıda araştırma da bu durumun karmaşıklığını ve değerlendirme sürecinin çeşitli faktörlere bağlı olduğunu vurgulamaktadır. Yaşlılık döneminde öğrenme. Bellek konusunda görüldüğü üzere yaşlanmayla birlikte hafıza alanında bazı değişimler ortaya çıkmaktadır. Bu alana ek olarak yaşlılık ile birlikte bilişsel işlevlerde de bazı değişimler gözlenmektedir. Bilişsel işlevlerde ortaya çıkan değişimlerin ise yaşlanmayla birlikte azaldığı bilinmektedir. Bilinen bu değişimler yaşlı bireylerin akıl yürütme, sorun çözme, soyut düşünme, öğrenme gibi faaliyetlerinin azaldığı yönündedir. Öğrenme, bireyin yaşantıları sonucu davranışlarında meydana gelen uzun süreli değişimler olarak bilinmektedir. Yaşlı bireyler fazlasıyla yaşantıya ve deneyime sahipken öğrenme davranışı yaşlılık döneminde azalan olgulardan biridir. Yaşlı bireyler bilgi işlemek için uzun zamana gereksinim duyarlar. Bu sebeple öğrenme yaşlılar için daha güç bir hale gelmektedir. Aynı zamanda yaşlı bireyler dikkat, soyut düşünme, sentez yapma gibi konularda da daha fazla zamana ihtiyaç duymaktadırlar. Ancak öğrenme her yaşlı birey için bazı bilişsel işlevlerin azalmasından dolayı güçlük oluşturmamaktadır. Bilişsel işlevlerini örneğin bulmaca çözme gibi yöntemlerle kullanmaya devam eden yaşlı bireyler için öğrenme davranışı daha az sorunlu bir şekilde gerçekleşecektir. Öğrenme üzerine ortaya koyulan pek çok model var olmadan önce Batı toplumlarının yaşlıların öğrenemeyeceği yönünde bir inanca sahip olduğu bilinen bir gerçektir. Günümüzde bile hala yaşlılar neden zor öğrenir sorusu zaman zaman gündeme gelmektedir. Üstelik pek çok ileri yetişkinlik döneminde olan birey de artık yeni bir bilgi öğrenemeyeceklerini düşünmekte, öğrenmenin yaşamlarını ne denli zenginleştireceğini ya da keyifli hale getireceğini gözden kaçırmaktadır. Yaşlıların öğrenemeyeceği ya da öğrenmenin çocukluk ve gençlik dönemine ait bir olgu olduğu yönündeki yanlış görüş, zamanla öğrenmeyle ilgili yapılan araştırmalar sonucunda yön değiştirmiştir. Yapılan birçok araştırma, yetişkinlikte öğrenme kabiliyetinin gerilemesi arasında doğrudan bir ilişki olmadığını ortaya koymuştur.
Yaşlılık döneminde sık karşılaşılan ruhsal problemler. Bu başlık altında demans, Alzheimer ve deliriumdan bahsedilecektir. Demans. Demans, ileri yaştaki bireylerin en sık muzdarip olduğu sağlık sorunlarından biridir. Nörolojik bir bozukluktur ve zihinsel işlevlerde bozulma ile ortaya çıkmaktadır. Demansla birlikte bellekte, özellikle yakın döneme ait hafızada güçlükler yaşanmaktadır. Yakın dönemde yaşanan olaylar hatırlanmaz ve yeni tanışılan insanlar kolaylıkla unutulur. Beynin frontal bölgesine ait hesaplama, plan yapma, akıl yürütme gibi davranışlarda kayıplar belirgin olarak gözlenmektedir. Demans, yaşlıların uyum güçlüğü yaşamasına neden olan en temel sorunlardan biridir. Demansla birlikte birey sahip olduğu bilişsel yetileri kaybeder ve günlük yaşamda yetersiz bir hale gelir. Yaşlı bireyler için önceden kolaylıkla yapılan günlük birçok işlevde unutkanlık sebebiyle zorluklar ortaya çıkmaktadır. Demans her yaşta görülebilen bir sağlık sorunudur. Ancak yaşlılık döneminde daha sık karşılaşılmaktadır. Birçok beden ve zihinsel hastalık demansa sebep olabilmektedir. Aynı zamanda demans bir tek hastalığı değil, birçok hastalığı ifade eden genel bir kavramdır. Demans, 3 evrede incelenen bir hastalıktır. Aşağıda belirtilen tabloda demansın 3 evresinden bahsedilmiştir. Alzheimer. Alzheimer, yaşlılarda yaygın olarak görülen bir demans türüdür ve beyin hücrelerinin yok olmasına neden olan kronik bir hastalıktır. Alzheimer hastalığı genel olarak yaşlı bireylerde 60 yaş ve üzeri yaşlarda ortaya çıkmaktadır. 65 ve 74 yaş arasındaki kişilerde görülme sıklığı ise %5'tir ve yaş ilerledikçe görülme sıklığında da artış gözlemlenir. Alzheimer hastalığında beynin bellek, konuşma ve düşünce ile ilgili bölgeleri zarar gördüğü için bu hastalığa sahip bireylerde unutkanlık, konuşma bozukluğu, davranış değişikliği gibi belirtiler ortaya çıkmaktadır. Unutkanlık, Alzheimer hastalığında görülen en belirgin semptomlardan biri olarak bilinmektedir. Ortaya çıkan bu unutkanlık, yeni bilgilerin öğrenilmemesinden dolayı ortaya çıkmakta ve yeni olan olaylar kolaylıkla unutulmaktadır. Ancak bireyin anıları, eskiden edindiği bilgileri hastalığın ilerleyen dönemlerine kadar etkilenmemektedir. Hastalığın seyrine göre ilerleyen dönemlerde ise Alzheimer sadece bellek bozukluğundan ibaret bir hastalık olarak değil, ruhsal ve zihinsel tüm işlevlerin yitirildiği bir hastalık haline gelir.
Alzheimer hastalığının klinik evreleri. Alzheimer hastalığı erken evre, orta evre ve ileri evre olmak üzere 3 başlık altında incelenmektedir. Delirium. Delirium aniden ortaya çıkan ve genellikle bir aydan daha kısa süren bir hastalıktır. Delirium, bilişsel bir yıkımla birlikte ortaya çıkmaktadır ve dikkat, uyku, uyanıklık ve psikomotor davranışlarda bozuklukların gözlemlendiği bir beyin sendromu olarak bilinmektedir. Yaş faktörü delirium için tanımlanmış en sık görülen bir risk olarak bilinmektedir. Aynı zamanda demanslı yaşlılar da delirium hastalığı için yüksek risk altındadır. Yaşlılarda delirium birçok organik nedene bağlı olarak ortaya çıkmaktadır. Bu organik faktörler arasında çoğunlukla yas, mekan değişikliği, duyusal uyarımların eksikliği gibi stresin neden olan faktörler bulunmaktadır. Deliriumun en yaygın belirtisi olarak ise bilinç bulutlanması olarak bilinen uyanıklık ve farkındalığın en aza indiği durum gözlemlenmektedir. Aynı zamanda dikkat eksikliği, dikkati sürdürme ve bölmede ortaya çıkan güçlük ve kısa dönem bellek sorunları da delirium belirtileri arasında yer almaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.